Herkese selamlar. Hoş geldiniz LGS tayfam. Hoş geldiniz yüreği güzellerim. Yine harika bir hiper zeka sorusuyla beraberiz. Hemen bakalım sorumuza. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare, çevresi de 2 pi r şeklinde bulunur diye klasik LGS tanımlarını vermişler ki LGS'ye girdiğimizde de biliyorsunuz bizi böyle tanımlar karşılayacak. Yani bu ne demektir? Bu soru tam LGS tadında demektir. Sorumuzu okuyalım. Yukarıda alanı 6 cm kare olan KL çaplı bir daire ve eş bölmelere ayrılmış 20 santimetrelik bir cetvel verilmiştir. Bu çemberin L noktası cetvelin 2 santimlik kısmı ile aynı hizaya getirilip çember sağa doğru bir tam tur döndürülüyor demiş arkadaşlar. Buna göre çemberin L noktası cetvel üzerinde hangi ardışık iki nokta arasındadır demiş. Harika bir soru. Öncelikle verilen bilgileri yorumlayalım beraberce. Alan 6 cm kare olan bir daire verdiyse alan formülü lazımdır. Arkadaşlar alan formülünde pi yerine 3 yazıp rahat rahat çözebiliriz. Hemen yazalım o halde. 3 çarpı r kare. R neydi? Yarıçapıydı hatırlıyorsanız. 3 çarpı r kare eşittir 6 santimetre kareye eşitmiş. Bunu soruda vermiş zaten. Şimdi r kareyi bulalım arkadaşlar. R kare eşittir. Bakın 3'ü çarpma durumunda karşıya bölme olarak geçer. 6 bölü 3'ten 2 gelir. Arkadaşlar şimdi her iki tarafın karekökünü alarak R'yi buluruz ki R de buradan karekök 2 santimetre olarak bulunmuş olur. Ne diyor bize? L noktası diyor bu noktaya gelsin diyor ve buradan aynı bir tekerlek mantığıyla bir tam tur dönsün diyor arkadaşlar. Bir tam tur sağa doğru dönmesi demek cetvelin üzerinde sağa doğru yol alması demektir. Güzel. Şimdi L noktasının bir tam turu çemberin çevresi kadardır. Bakın şuradan başlıyor. Hop döndük, dolaştık, geldik ve aynı yere geldik. Yani bir tam tur çemberin çevresidir. Çevresi nasıl bulunuyormuş? 2 pi r ile bulunuyormuş arkadaşlar. 2'yi yazdım. Pi gördüğüm yere 3'ümü yazdım. R gördüğüm yere artık karekök 2'mi yazıyorum. Karekök 2. Bu nedir? 2 kere 3 6. 6 karekök 2 santimetre. Bu çemberin çevresidir. Yani L noktasının aslında aldığı yoldur arkadaşım. Hocam kareköklü bir sayı var. Bunun ne kadar yol aldığını nasıl bulacağız diye düşünüyorsak da hemen ne yapıyoruz arkadaşım? Kareköklü ifadem hangi iki tam sayı arasında bunu buluyorum. Bunu nasıl buluyorduk? Dışarıda arkadaşımızı bırakmıyorduk. İçeriye alıyorduk ve diyorduk ki 6 sen içeri gir. 6 kere 6 36. 36 çarpı 2'den karekök 72 santimetre. Bizim çemberimizin çevresi. Arkadaşlar bu aynı zamanda aldığımız yoldur değil mi? Karekök 72. Şimdi biz karekök 72'nin hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulursak neyi buluruz?
L noktasının hangi iki tam sayı arasında yol aldığını buluruz. Hemen bulalım o halde. Küçüktürlerimi koydum. Karekök 72 kimden büyüktür arkadaşlar? 8'in karesi 64. Oradan hareketle yazıyorum. 8'den büyük. 9 kere 9 81. O zaman da 9'un karesinden yani 81'den küçük olduğu için 9'dan da küçük olmak zorunda. Demek ki bizim bu sayımız, aldığımız yol 8 ve 9 santimetre arasındaymış arkadaşlar. Gözümüz aydın, soruyu çözdük. 2 santimetrenin üzerindeydi. Tam 2 noktasındaydı bu. 8 santimetre ile 9 santimetre arasında yol alsın. Bakın eğer 8 santimetre tam 8 santimetre yol alsaydı buraya gelirdi. 10 çizgisinin üzerine gelirdi. Yani şuraya gelirdi. Eğer tam 9 santimetre yol alsaydı 11'in üzerine gelirdi. Ama ne demiş? 8 ve 9 arasında yol almış. Demek ki şu arada bir yerde kalmış arkadaşlar. Gözümüz aydın, cevap 10 ve 11 arasındadır şeklinde gelir. Adana'dır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoş kal, hoşça kal güzel arkadaşım. Güle güle.